Evet, bin dokuz yüz otuz üç on sekiz Haziran doğumluyum. Limasol doğumluyum. Babam da annem de her ikisi de cahil, yani okula gitmiş değillerdir. Babam da annem de işçi olarak harup seçme, e, fabrikasında veya mağazalarında çalışarak beni büyüttüler. Annemin başka evliliğinden kardeşlerim var ama babamın tek evladı benim. Babam işçiydi ve bilhassa Limasol Limanı'nda işçi olarak çalışırdı. Bir de meşhur, e, Mihalagiler vardı. Onların yanında da gene harup fabrikası, harup seçme işlerinde çalışmış, öyle büyümüştüm. Annem de amele olarak çalışmış, öyle büyümüştüm. Ee, lise o zaman bir taneydi. Ben kolej bölümüne kazandım. Giriş imtihanı vardı. Ve galiba hatırladığıma göre de altı kişi Limasol'dan gidebildik Lefkoşa'ya. Tek bir lise vardı. Kolej bölümünü e, sınıf birincisi olarak bitirdim. Ve öyle olduğu için de meccanen okudum. Ama bu arada gene de cep harçlığı mahiyetinde Fakir Talebeleri Okutma Derneği, Rauf Güler merhum, Rauf Gülboy gene merhum, Hüseyin Piskobulu diye üç idareci e, Fakir Talebeleri Okutma Derneği yararına bana en azından, çünkü ben meccanen okurdum, sınıf birincisiydim ama harçlık verirlerdi. Hatırladığım kadar o devirde bir buçuk lira bir şey alırdım yani. Annem babam ikisi de cahil, okula gitmiş değiller. İkisi de işçi. Annemin başka evliliğinden kardeşlerim vardı ama benden çok büyük yani. Babamın tek evladıyım. Limasol'da doğduk, Limasol'da büyüdük. İlkokul, ortaokul Limasol ama lise tek bir tane vardı. O da Lefkoşa. Lefkoşa kolej bölümüne, commercial yani ticari bölümüne girdik. Üç sene de orada okuduktan sonra mezun oldum. Ve Türk Aile Mahkemesi'nde sekreter olarak çalıştım. Katip. Vehit Sahit Suphi Mukayyit, Ali Vehit Hakim. Daha evvel Gadı, sonra hakimlik oldu. Türk Aile Mahkemesi oldu. Ve onlarla birlikte çalıştım. Allah rahmet eylesin, ikisi daha.
Rahat ol, rahat. Şey yapma. Sıkıntı yok. Ocakla teması nasıl oldu Hasan abi? Türk Ocağı'yla.
Ocaklı, dur bakayım. Şakir Kani vardı. Esas kurucularından ocağın. Onun sayesinde girdim. Aynı mahallede büyüdük. Benden yaşça çok öndeydi. Tapu dairesinde çalışırdı. Bir ara ben de tapuya girdim ama hiç duramadım. Yani beğenmedim. Ve ilk fırsatta sosyal hizmetlere geçtim. Welfare Office. Ve oradan emekli oldum. Müdürlüğüne kadar da çıktım. Çünkü olaylardan sonra daire ikiye bölündü. Türk ve Rum dairesi diye. Ben Türk tarafında Ahmet Rifat Şener genel müdürümüz iken ben Limasol'un kaza müdürü olarak çalıştım. Limasol'da evlendim. Ee, elli üçte galiba nişanlandım. elli yedide evlenebildim. Yani o kadar fakirlik ve şey vardı. Üç tane çocuğum oldu. En büyüğü şimdi altmış doğumlu. Kaç olur?
altmış.
altmış yaş.
altmış yaş. Oğlan ikinci, Eminay sekiz sene sonra doğdu. Üç tane evladım var işte. İki kız bir oğlan. Çok şükür. Hayattadırlar, çalışırlar, evlidirler, çoluk çocuğa kavuştular.
Ee, Limasol'da Türk Ocağı Başkanlığı süresi ne kadar yaptın?
E, Limasol'da başkanlığa bin dokuz yüz elli üç lise mezuniyetimden sonra girdim. Şakir Kani vardı, Kani dayı vardı, Tatlıcı hatırlarsan. Onun oğlu, o da tapu dairesinde idi. Yani onun sayesinde yükseldik, yükseldik. Sonra açmadı beni tapu dairesi. Welfare, sosyal hizmetlere geçtim ve oradan emekli oldum.
O tarihlerde futbol nasıldı? Yani e, Türk Ocağı'nın futbolu nasıldı?
Futbola gelmeden evvel on altı Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde dairede çalışırken İngiliz devri yedi kurşuna hedef oldum Türk olduğum için. EOKA.
Ağır yaralı olarak İngiliz Avrotur Hava Üssü'nün hastanesinde tedavi gördüm ve ayakta kalabildim. Yoksa normal hastaneye gitsem tekrar vurabilirlerdi beni yani sırf konuşamayayım diye şeklinde. Çok şükür o günden sonra dediğim gibi elli üç, evet elli üç, elli altıda elli yedi işte evlendim, çoluk çocuğa kavuştum. Bir oğlum, iki kızım var. En büyüğüm kız, sonra oğlan, sonra sekiz sene sonra küçük kız, Eminay. Evet. Çok fakir bir aile çocuğuyum.
Türk Ocağı Kulübü başkanlığı süresinde kulübün halk tarafındaki sevgi saygısı nasıldı Hasan Bey?
Türk Ocağı fakir talebe, yani, yani üyeleri fakir sınıf, işçi sınıfı, limanda işleyenler vardı.
Kesimi.
Efendime söyleyeyim, hammallık yapanlar vardı işçi olarak. Ben de bir hammal çocuğuyum yani. Babam Markuliler denen bir tüccarın yanında harup fabrikasında çalışırdı. Öyle büyüdük. Annem de çalıştı. Yani amele olarak o da beraber çalıştı. Öyle büyüdüm. Annemin başka evliliğinden kardeşlerim var. Ama benden çok fark. Büyük yani. Babamın tek evladıyım. Bu şekilde.
Kulübe gidiyor musun burada?
Efendim?
Türk Ocağı Kulübü'ne gidiyor musun?
Hatırlıyorum ya. Ee, dur bakayım. elli üçte mezun olduktan sonra hemen hemen ocağa gittim.
Başkan olduğun zaman antrenörünüz kimdi?
<laughs> Çok mühim bu. Nafi'yi hatırlarım ama e, daha doğrusu Nafi'nin kardeşi vardı, Mustafa Uğur. Bilmem bir lakabı da vardı ama hatırlayamadım.
Baflı.
Ha, Baflı, ha.
Baflı.
Onunla beraber çalıştık yani ocakta. Ee, esas kuruculuğu Şakir Kani'ydi. Benden büyüktü.
Cam, Cam da kurmuş.
Ha?
Kurucularından olduğunu söyler. Cam.
Hüseyin Can.
Hüseyin Cam.
Hüseyin Cam, evet o da eskilerdendir. Doğrudur.
Ben elli üçte girdim yani. elli üçte mezun oldum işte. E, faal bir çocuktum. Hemen kaptılar bizi. Başkana oturduk yani ocağa. <laughs> Ve devam ettim. Yani yani kurucusu Şakir Kani falan arkadaşlarıyla ama
O zamanki dönemdeki futbolcuları hatırlıyor musun?
e, hatırladığım Hasan Abdullah, Mustafa Uğur Baflı'dır bu. Bir lakabı vardı o çocuğun ya, unuttum ama.
Naşit Arap da senin döneminde miydi?
Evet ya, tabii tabii Naşit Arap'ta. Kardeşi vardı Ali, o da. Hasan Abdullah vardı. Şahsin vardı, Piskobulu.
Piskobulu
Aha. Sol açık. Hasan Abdullah sağ açık. Senterfor Ayhan Nazım, kardeşi Orhan Nazım, Burhan Nazım. Bunlar hep ocakta e, büyüdüler yani.
Erkan Minci, Kalfa.
Evet, Erkan Kalfa, e, başka
Minci. Minci.
ve Remzi Minci.
Naşit Minci tabii Sentarap. Çok konuşan. <laughs> Süper bir futbolcu değildi yani ama idare etti.
Şam.
O şekilde. Yani Şakir Kani kurucusu, devam ettiricisi de ben oldum. Ve sonuna kadar da devam ettim.
Hari yetmiş dörtten sonra burada herhangi bir kulüple bir bağın oldu mu?
yetmiş dörtten sonra hatırlayamayacağım ama zannederim oldu. Bir müddet. Kısa müddet ama. De hatırladığım Mustafa Baflı antrenör çalıştırıcı olarak çalıştı. Hasan Abdullah'ı hatırlarım. Bek oynadı.
Özkan, Özkan Kaptan.
Naşit Arap. Özkan kapten tabii. Orhan Nazım, Ayhan Nazım. Bunlar hep ocağın yetiştirdiği futbolcular.
Bu başkanlık döneminde şampiyonluk gördün mü?
Başkanlık devriminde şampiyonluk zannederim şey, kupa şampiyonu. Kupa şampiyonu olduğunu hatırlarım ama lig şampiyonu değil. Öyle bir şey.
Unutamayacağın bir maç anısı var mı? Sende?
Hmm. Anı. Neyi hatırlayayım ya?
Bilin, genellikle ocak gittiği yerlerde bazen böyle hararetli maçlar olur, kavgalar olur, bilmem neler olur.
Evet, evet, evet.
Onlardan tam hatırladığım varsa onlardan.
Doğrudur, doğrudur.
Ocak Kulübü'nün Cemaliye Halayık diye Taksim Deniz'i'nde çalıştırıcısı o Goyu Türk Ocağı taraftarıydı.
Kim?
Cemaliye, Halayık Cemaliye derlerdi.
Evet, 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 evet. Sister.
Ayten Doğancı'ydı. Onu bilirim.
Ayten Berkal.
Evet. Ayhan benim sınıf arkadaşımdır, kardeşi. Üner küçüktür tabii.
Evet.
Ama ailece yani aynı mahallede büyüdük.
Tabii.
Evet.
Şimdi Limasol'un güzel bir yönü de şudur Hasan abi. Maçta bir rekabetlik var. Ezeli rekabetlik var. Maçtan sonra Kurtunya kaybeden Kurtunya'yı alırdı.
Evet.
Ama hemen gene kenetlenip bir dostluk devam ediyordu.
Evet. Öyleydi.
Düşmanlık yoktu.
Yok yok.
Ha işte futbolun güzelliği de bu.
Hiç. Evet. Evet.
Limasolluların yaptığı güzellik de bu.
Hiç. Hiç, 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 hiç. Yani aleyhine bir şey ne söylesin, ne hareket etsin. Öyle bir şey yoktu.
Yani esprili şekilde maçın
Evet, sahada herkes kendi de takımını tutacak.
yani maçın kritiğini birbirlerine anlatırlar ama kavga yok.
Ama maçtan sonra hiçbir şey yok.
Bitti.
Hep hep kardeş, yeme içme beraber.
Yemeler içmeler devam.
Öyle öyle.
Gene devam ediyor mu bu gelenek burada?
He?
Gene devam ediyor mu burada gelenek?
Ocak.
Ocak Doğan geleneği devam ediyor mu burada?
Tabii tabii.
Ediyor ha.
Eder eder.
Bütün zaten Limasol takımları dendiğinde Doğan Türk Birliği, Türk Ocağı.
Evet evet.
Zaten adanın derbisidir. Ocak Doğan maçı.
Tabii derbi maçlar.
Doğrudur.
Ve yıllardan beri budur. Yani damgalanmış, tescil edilmiş.
Rum, Türk, Ermeni maçlara gelirdi ya. Öyle bir zıddiyet vardı yani. Öyle günler yaşadık.
Çok güzel günlerdi aslında bu günler.
Evet, au.
Yani unutulmayacak. Yani ben sizden çok çok küçük olmama rağmen ben de anılarım var yani benim de onun için.
Unutulacak gibi değil. Evet, evet, evet. İşte o devirden hatırladığım Gogo'yu, Hasan Abdullah, Ayhan Nazım Senterfor, Orhan Nazım kardeşi, Burhan Nazım, hep bunlar ocakta yetişmiş, parlamış
Evet.
Yalnız o değil.
futbolcular.
Erkan da var.
Erkan da tabii.
Evet.
Rahmetli oldu, evet.
E tabii Hüseyin vardı. Kara Hüseyin. Uzun, zayıf. Neler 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 neler. Ocağa ben elli üç, elli üçte. Ve sonuna kadar da kaldım yani. Artık devrettik gençliğe şeklinde.
Kulüpte resmin var mı senin?
Orada olması lazım şey olarak. Yani futbolcularla birlikte.
Öyle mi?
Var var. Olması lazım. Hatırladığım kadarı var. Hem de zannederim elli sekiz
Hmm.
çekimi. Evet.